İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün bir Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi. E T V Ana Haber başlıyor. Maganda kurşunuyla hayatını kaybeden Tomarzalı sözleşmeli er son yolculuğuna uğurlandı.
Maganda kurşunu ile hayatını kaybeden Tomarzalı sözleşmeli er Turgut Uzun düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. İddiaya göre hal kompleksinde çıkan kavgada sözleşmeli er Turgut Uzun maganda kurşunun hedefi oldu. Hastaneye kaldırılan sözleşmeli er Uzun yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden sözleşmeli er Turgut Uzun memleketi olan Tomarza'da düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Düzenlenen cenaze törenine ilçe protokolü, siyasi temsilcileri, Turgut Uzun'un ailesi ve vatandaşlar katılım sağladı. Cenaze töreninde Tomarza Belediye Başkanı Davut Şahin tarafından maganda kurşunu ile hayatını kaybeden Tomarzalı sözleşmeli erin tabutuna sarılı Türk bayrağı ve resmi büyük babasına verildi.
Ay yıldızı ak, o şanlı rengi kan kırmızı, ay yıldızı ak, o şanlı bayrak işte bu bayrak. Uzun ailesinin adına Turgut Uzun'un büyük babası olarak rengini şehitlerimizin kanından alan şanlı bayrağımızı öpüyor ve teslim alıyorum. Sayın Komutanıma ve yanındaki timlerine de çok teşekkür ediyorum. Sevgili komşularım, değerli kardeşlerim, sizlere de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Uzun'un naaşı ilçe mezarlığına defnedildi.
Kayseri'de yeni yıl vatandaşlar tarafından kentin çeşitli noktalarında kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan vatandaşlar halay çekti ve hatıra fotoğrafı çekildi. Kayseri'de yeni yıl vatandaşlar tarafından kentin çeşitli noktalarında kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan vatandaşlar halay çekti ve hatıra fotoğrafı çekildi. Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda yeni yılı bekleyen vatandaşlar saatler sıfır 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 sıfırı göstermesiyle iki bin yirmi dört yılına merhaba dedi.
iki bin yirmi dört yılını Cumhuriyet Meydanı'nda karşıladınız. Duygu ve düşünceleriniz nedir?
Kentin çeşitli noktalarında havai fişekler atıldı.
Öncelikli olarak iki bin yirmi dört yılının e, tüm Türkiye'ye e, sağlık, mutluluk, huzur, herkesin istediği gibi, gönlünü, gönlündeki gibi güzel
Polis ekipleri ise trafikte denetimler gerçekleştirdi. Bazı vatandaşlarsa yeni yıl araçlarında korna çalarak, fotoğraf çekerek ve dans ederek kutladı.
iki bin yirmi dört yılını Cumhuriyet Meydanı'nda karşıladınız. Duygu ve düşünceleriniz nedir?
Öncelikli olarak iki bin yirmi dört yılının e, tüm Türkiye'ye e, sağlık, mutluluk, huzur, herkesin istediği gibi, gönlünü, gönlündeki gibi güzel yıllar, güzel günler getirmesi dileklerimizi sunuyoruz. iki bin yirmi üç güzel geçti en azından e, şahsımız adına. iki bin yirmi dördün de en az iki bin yirmi üç kadar güzel geçmesi dileklerimizle tüm Türk halkının iki bin yirmi dördü yeni yılı kutlu olsun inşallah.
iki bin yirmi dört e, umarım iki bin yirmi üçü aratmaz çünkü çok çektik iki bin yirmi üçte. E, bir sürü olaylar oldu. Hani yaşadığımız acılar, mutluluklar var. E, umarım iki bin yirmi dörtte e, çok mutlu olacağımız anlar olur. E, huzurlu olacağımız anlar olur. Ve herkes için de buradan iyi seneler diliyorum.
Yeni yıl tüm, tüm dünya için savaşsız bir yıl olsun. Hay, ailem için de hayırlısı olsun, bereketli kazançlar olsun yavrularıma. Hayırlı günler diliyorum.
iki bin yirmi dört yılı ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, inşallah savaşsız, e, kazasız belasız bir yıl olur. Herkese mutlu seneler. Rica ederiz.
Umut, mutlu yıllar dilerim.
iki bin yirmi üç yılı acı bir yıl geçti bizim için. İnşallah iki bin yirmi dört yılı o geçti, geçtiğimiz deprem gibi, ona benzer işte şehitlerimiz gibi o tarz şey inşallah yaşamayız. Daha güzel bir yıl dileğiyle meydana geldik. Meydandayız <laughs> şu anda. Ve herkese mutlu yıllar.
Kayseri'de yeni yılın ilk bebeği gözlerini dünyaya açtı. Alkan ailesinin ikinci bebeği olan ve boyu bir elli bir santim, kilosu da üç kilo üç yüz gram olarak doğan bebeğe Ceylin adı verildi. Kayseri'de iki bin yirmi dört yılının ilk bebeği dünyaya gözlerini açtı. Kayseri Şehir Hastanesi Kadın Doğum Polikliniğinde normal doğumla saat sıfır sıfır ikide üç kilo üç yüz gram dünyaya gelen bebeğe Ceylin adı verildi. AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy yeni yılın ilk bebeğini ziyaret ederek altın taktı.
Yeni yılın yeni bebeği olduğu için çok heyecanlıyım. Ee, bebeğimizin adı Ceylin. Yeni yılında herkese daha güzel şeyler getirmesini diliyorum.
Hani bekliyor muydunuz bu zamanda doğmasını? Sizin için de sürpriz mi oldu?
Birazcık sürpriz oldu. Bizi kuzulattı diyebiliriz. <laughs> Yani heyecanlıyız, duygusalız. Boy elli bir santim, üç kilo üç yüz gram. Evet. Yok, eşim karar verdi.
Yeni yıla bebeğimize girdiğimiz için çok mutluyum, çok huzurluyum. Herkese iyi yıllar, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum. İnşallah bir an önce bu savaş da biter ve dünyaya gözünü yeni açan bebeklerimiz tekrar dünyaya gözünü kapatmaz. Bu İsrail'in katlettiği bebekleri katliamını bir an önce bitmesini diliyorum. İnşallah herkes baba olma duygusunu yaşar.
Herkese huzurlu, mutlu yıllar diliyorum.
Yeni yılın ilk bebeğini e, ziyaret ettik. Bütün bebeklere, bütün e, vatandaşlarımıza, bütün insanlara e, yeni yılın e, kutlu olmasını, e, mutlu, sağlıklı bir yıl diliyoruz. E, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz hepiniz. Sağ olun.
Bebeğimiz Kayseri'de yeni yılın ilk bebeği. Sağlıklı annemizin ikinci gebeliğinden olan gününde doğan e, sağlıklı üç bin üç yüz gram kız bebek. E, Bir sıkıntımız yok. Vatana millete hayırlı olsun. Yeni yılda herkese sağlıklı, mutlu yıllar dileriz.
Kayseri Emniyet Müdürlüğü yeni yıla girerken vatandaşların huzuru ve güvenliği için görev başındaydı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü yeni yıla girerken vatandaşların huzuru ve güvenliği için görevinin başındaydı. Cumhuriyet Meydanı başta olmak üzere kentin birçok noktasında görev alan polisler çeşitli denetimler gerçekleştirdi. İl Emniyet Müdürlüğü Kamil Karabörk de Cumhuriyet Meydanı'nda görev yapan polisleri ziyaret ederek yeni yıllarını kutladı. Emniyet Müdürü Karabörk ziyaretinde denetimlere de katılmayı ihmal etmedi. Yeni yılda vatandaşın güvenliğini düşünen İl Emniyet Müdürlüğü suç ve suçluyla mücadelesini kararlılıkla sürdürecek. Havaların soğuması hastalıkları da artırdı. Özellikle üst solunum yolu hastalıklarında bir artış söz konusu. Bu hastalıkta, hastalıklardan korunmanın yoluysa vücut direncinden geçiyor.
Nezle grip dışında bizim gördüğümüz en çok e, akut bronşit ve zatürre, yani bizi en çok uğraştıran hastalıklar. E, tabii sinüzit bizim konumuz değil ama hastalarımız sinüzitle geliyor, bronşitle geliyor, farenjit, tonsillit ve pnömoni, yani zatürre ile geliyorlar.
Havaların soğuması hastalıkları da artırdı. Özellikle üst solunum yolu hastalıklarında artış yaşanıyor. Çocuklar ve yaşlılar olmak üzere pek çok kişi yüksek ateş, öksürük gibi şikayetlerle hastanelere başvuruyor.
En çok e, tabii biz çocuk uzmanı olmadığımdan çocuk arkadaşlardan duyduğumuz kadarıyla e, tabii çocuk ve bizim ilgilendiren yaşlılar.
Konuyla ilgili çeşitli bilgilendirmelerde bulunan İç Hastalıklar Uzmanı Doktor Mesut Polat, üst solunum yolu enfeksiyonunun en çok altmış yaş üstü bireylerde görüldüğünü belirtti.
Yani en çok altmış yaş, altmış altmış beş yaş üzeri e, kişilerde bu saydığımız üst solunum yolları daha tehlikeli olabiliyor. Yani pnömoniyi zatürre küçümsemeyelim. Zatürreden e, insanlar biz hastaneye yatırıyoruz. Bazılarını çok az sayıda da olsa yoğun bakıma gönderdiğimiz zatürre hastalarımız var. Bilhassa e, bu e, altmış altmış beş yaş üzeri koahlı, Kronik bronşiti olan, koahı, şeker hastalığı, yüksek tansiyonu ve koroner arter hastalığı bulunan hastalarda zatürre ağır seyretmekte. Zatürre bir kere e, yüksek ateşle kendini belli ediyor. Yan ağrısı, ya sağda solda göğüs ağrısı ve sırtta göğüste olabiliyor. Yüksek ateş, halsizlik, nefes darlığı, e, hatta bazıları bulantı, kusma e, ve letarji dediğimiz aşırı yorgunluk, yememe içmeme durumlarıyla karşımıza çıkabiliyor.
Üst solunum yolu enfeksiyondan korunmak için vücut direncinin yüksek tutulması şart.
Üst solunum yolu hastalıklarından korunmak için vücut direncinin yüksek tutulması. Bilhassa bilindiği üzere Sağlık Bakanlığımızın da önerisiyle şeker hastalığı, koahı olan, astımı olan, şeker hastalığı, yüksek tansiyonu olan kişilerde Eylül ayında grip aşısını tavsiye etmekteyiz. Yani bir ile otuz Eylül arası yapılması uygundur. Çünkü bir yıl süreyle koruyuculuk sağlar. Eğer yakınımızda ki biz hekimiz her gün griplerle karşılaşıyoruz. Benim evimde şimdi zencefil var, zerdeçal var. Bakın. Hakiki bal bulmaya çalışıyoruz. İnşallah öyledir. Bal, e, karabiber, karanfil, yeşil çay, C vitamini bol tüketmek, yani vücut direncini ne artırır diye soruyorsanız doğal beslenmeden başladık, bunları saydık. Efendim, mümkün olduğu kadar paketlenmiş gıdalardan, tütsülenmiş gıdalardan uzak durup her şeyin tazesini tüketmek. Direncini artıran şeyler.
Maske ve hijyenin önemine dikkat çeken Doktor Polat, mesafenin önemine vurgu yaptı.
Başka bir sorunuz var mı? Ha, maske ve hijyen. Şimdi salgın var. Şimdi kalabalık yerlerden kaçınmak, ellerimizi güzel yıkamak, korunmak için bilhassa e, e, hijyen e, açısından tokalaşmadan, öpüşmeden, yakın mesafelerde sarılmaktan kaçınmak e, da fayda vardır diyoruz. Sık sık elleri yıkamak. Evet, maske kullanmak. Tabii şimdi hastane personeline bir kendimiz kullanıyoruz. Ben şimdi televizyon çekim için maskemi çıkarttım. Yoksa sabahtan beri maskeliydim. Yani şimdi bu bakımdan hastane personeli de hastalanıyor. Maske takmayanlar sık hastalanıyor. Maskeye biz zaten dikkat ederiz de işte bazen etrafımızdakiler dikkat etmeyebiliyor. Evet, maske de önemli, el hijyeni önemli. Bir de e, mümkünse tuvaletlere girip çıkarken ellerimizi yıkamak çok önemli. Evde de e, bir misafir geldi gitti, hemen musluk başları, tuvaletlerin dezenfekte edilmesi, çamaşırla silinmesi e, uygundur. Bir de kışın havalandırmaya dikkat etmek lazım. Kışın evler az havalanıyor. Kapalı yerlere çok girmemek lazım. Kalabalık yerlerden sakınmak lazım. E, bu gibi tedbirler faydalı olur inşallah.
AK Parti Kayseri Milletvekilleri yeni yıla saatler kala görev başındaki polisleri ve yılın son gününde yolculuk yapan vatandaşları ziyaret ederek yeni yıllarını tebrik etti. AK Parti Kayseri Teşkilatı yeni yıla mesaiyle başladı. AK Parti Kayseri Milletvekilleri Murat Cahit Cıngı, Sayın Bayar Özsoy ve AK Parti İl Yönetim Kurulu üyeleri yeni yıla saatler kala görevi başındaki polisleri, hastanede yeni doğan bebeklerin ailelerini ve yılın son gününde yolculuk yapan vatandaşları ziyaret ederek yeni yıllarını tebrik ettiler. AK Parti Kayseri Milletvekilleri Murat Cahit Cıngı, Sayın Bayar Özsoy ve AK Parti Kayseri İl Yönetim Kurulu üyeleri iki bin yirmi üçün son saatlerinde şehrin girişinde bölge karakollarında görev yapan emniyet mensuplarını, hastanede yeni doğan bebeklerin aileleri ve yılın son gününde yolculuk yapan vatandaşları ziyaret ederek yeni yıllarını tebrik ettiler. AK Parti Kayseri Milletvekilleri Murat Cahit Cıngı ve Sayın Bayar Özsoy yeni yılın herkes için sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini temenni ettiler. Sahibi Mahmut Özulu araç alacak vatandaşlara tavsiyelerde bulundu. Özulu araç alacak vatandaşların Ocak ayını değerlendirmesi gerektiğini söyledi.
Araç alacak vatandaşlar için e, tavsiyemiz şudur.
iki bin yirmi dört yılında araç alacak vatandaşlar bütçesine göre hareket edecek. Bu sene araçlarda fiyatların yükselmesi beklenirken balon fiyatlarda bir yükseliş söz konusu değil. Zirve Otomotiv sahibi Mahmut Özulu iki bin yirmi dört yılında araç alacak vatandaşlara tavsiyelerde bulunarak fiyatların yükseleceğini ifade etti. Eskisi gibi balon fiyatlarının olmayacağını da aktardı.
E, bundan daha fazla düşüş beklemesinler, almak için şu an fırsat. Bu fırsatı değerlendirsinler. Birinci ayda da bu fırsatı kaçırmadan değerlendirsinler derim. Çünkü iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden sonra fiyatlar biraz daha yükselecek. Ee, ama eskisi gibi balon fiyatlar değil, e, stabil değerinde model e, farkı olarak yükselecek. E, aşırı bir yükselme beklemiyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç sezonu açan Erciyes'te yerli ve yabancı kayakseverlerle buluştu. üç bin dokuz yüz on yedi metre yüksekliği üzerindeki doğal gölleri, kayak yapmaya uygun kar kalitesi ve dizayn edilmiş pistleri, tesisleri, oksijen deposu, temiz havası, doğal güzellik ve muhteşem manzarasıyla turizmin amiral gemisi Erciyes'te yeni sezon başladı. Erciyes yüz on iki kilometrelik kırk bir kayak pisti ve on dokuz mekanik tesisiyle yeni sezonun hemen başında yerli ve yabancı turistlerin akınına uğrarken, Başkan Memduh Büyükkılıç yurt içi ve yurt dışından Erciyes Kayak Merkezi'ne gelen kayakseverlerle buluştu. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a kayak merkezi ziyaretinde AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı da eşlik etti.
Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Bir sezonu daha eriştik.
Burada görüldüğü gibi Erciyes Kayak Merkezimizde sezon başladı. Otellerimiz full dolu. Ee, kayak merkezlerimiz hizmete girdi ve vatandaşlarımız da bu anlayış içerisinde pırıl pırıl ortamda e, bu hizmetlerden yararlanmaya çalışıyor. E, görüldüğü gibi teleferiklerimiz, telesiyejlerimiz, gondollarımız, kızaklarımızın hepsi e, çalışıyor ve vatandaşlarımıza hizmet veriyor. E, yeni dönemin hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Daha nice yıllara diye de dua ve temenni de bulunuyorum. iki bin yirmi dörtü de bu vesileyle e, kutluyorum. Yüksek İrtifa Merkezi ile, sıcak suyuyla, inşallah termal e, boyutuyla Kayserimizin e, gururu olan, e, turizmin amiral gemisi olan çok değerli bakanımızın, Mehmet Özhaseki Bakanımızın gerçekten bu anlamlı projesini daha da e, iyi noktalara zenginleştirerek, taşıyarak e, dört mevsim Erciyes'in hizmet verdiği ve sporun, sporcunun da dostu ve merkezi olduğu bir alan olarak e, anılacağına e, inanıyor, güveniyorum. Emeğe geçen tüm kardeşlerimize, ekibimize de bu arada teşekkür ediyorum. Tabii Sayın Milletvekilimizin de yıllarca burada emeği, gayreti göz ardı edilmeyecek şekilde halen de bizim her zaman istişare ettiğimiz, her zaman yanımızda gördüğümüz ve güç aldığımız e, bir milletvekilimiz olarak da ayrıca kendisine teşekkür ediyoruz.
Erciyes'te yeni bir sezon başladı. Ee, arkadaşlarımız üstün gayretle çok şükür kayak merkezimize halkımızın hizmetine sundular. Yabancı misafirlerimizi getiren uçaklarımız da şehrimize birer birer iniyor. Şu anda Erciyes'te birçok ülkeden vatandaşımız yılbaşını geçirmek üzere gelmiş burada bulunuyor. Otellerimizde doluluk oranları iyi gidiyor çok şükür. Bu şartlarda açılabilecek e, en ideal e, kayak merkezini e, şu anda vatandaşlarımız keyifle kullanıyorlar.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve Milletvekili Murat Cahit Cıngı Erciyes Kayak Merkezi'ni ziyaret etti.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç ve Milletvekili Murat Cahit Cıngı, Kayseri'nin turizm alanında amiral gemisi olan ve kış sezonunda yerli, yabancı turistlerin akınına uğrayan Erciyes Kayak Merkezi'nde açılan yeni oteli ziyaret etti. Kayak pistlerine sıfır konumuyla dikkat çeken Erciyes'in en yeni oteli gezen Büyükkılıç'a AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, Erciyes A Ş Yönetim Kurulu Başkanı da eşlik etti. Yabancı turistlerle ve otel personeliyle görüşen Başkan Büyükkılıç, yeni otelin Kayseri'ye yakıştığını söylerken yabancı turistler de Erciyes Kayak Merkezi'ni çok beğendiklerini söyledi.
Erciyes Kayak Merkezimizdeyiz. Sezon açıldı. Çok şükür cıvıl cıvıl, pırıl pırıl. Ee, yılbaşına denk gelmesiyle de insanlarda adeta hem ilgi hem coşku söz konusu. Keyifli bir ortam.
Tesislerimizin sayısı arttığı gibi otellerimizin sayısı da artıyor. Şu anda yine şehrimiz için önemli bir proje olan Megasaray otellerinin e, bir bölümündeyiz. Kayserimize yakıştı. yüz altı odalı, iki yüz yetmiş yataklı, gerçekten e, birinci sınıf konsept olan e, bir e, tam e, dağ ve kayak e, anlayış içerisinde e, hayata geçirilen bir eser.
Burada gerçekten e, ilk günden itibaren Erciyes'e e, yakışan manada güzel bir tesisin e, ilk açılışını idrak ediyoruz. Yatırımcımıza e, teşekkür ediyoruz Erciyes ailesi olarak. Burası da gerçekten dünya çapında güzel bir kayak oteli olmuş. E, ben hakikaten emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
KASKİ güvenli içme suyu için dört buçuk yılda kırk bir binden fazla içme suyu numunesinde beş yüz yedi bin parametrenin analizini gerçekleştirdi. Suyun yönetimi ve sevkiyatından sorumlu KASKİ Genel Müdürlüğü, kent genelinde her noktada belirli aralıklarla numuneler alarak vatandaşlara daha sağlıklı ve kaliteli içme suyu temini noktasında son dört buçuk yılda kırk bir bin iki yüz elli sekiz içme suyu numunesinde beş yüz yedi bin yedi yüz yirmi üç parametrenin analizini gerçekleştirdi. Ayrıca içme suyu tesislerinde yapılan klor ölçümlerine ek olarak şebekede on sekiz bin yedi yüz altmış beş serbest klor ölçümü yapıldı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, KASKİ'nin sürekli ve kaliteli içme suyu temini noktasında örnek çalışmalara imza attığını belirterek, kent genelinde musluktan akan suyun gönül rahatlığıyla içilebileceğini kaydetti.
KASKİ'mize bağlı olan laboratuvar binasındayız. Akredite bir kuruluşumuz olarak Türk Hak ve Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından akredite olarak e, yetkilendirilmiş olan bir kuruluş. Burada Kayserimizin e, içme sularıyla ilgili değişik bölgelerden e, sularımızı tahlil etmek üzere numune alınmakta ve gerekli incelemeler yapılmakta. E, o açıdan KASKİ'mizin yapmış olduğu bu önemli çalışmalardan dolayı kendilerini tebrik ediyor, teşekkür ediyorum.
Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında güvenli yaşam alanları inşa eden Melikgazi Belediyesi, iki bin beş yüz on yedi dairenin yapım süreçlerine devam ediyor. Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında yeni, konforlu, sağlıklı ve güvenli yaşam alanları inşa etmek amacıyla çalışmalarına devam eden Melikgazi Belediyesi, altmış altı blok iki bin beş yüz on yedi dairenin yapım süreçleri tüm hızıyla sürüyor.
Battalgazi, Kazım Karabekir, Anbar, Yıldırım Beyazıt ve Çorakçılar Mahallesi'nde süren kentsel dönüşüm çalışmaları ile yeni bir Melikgazi inşa edilecek. Hayata geçirilen kentsel dönüşüm çalışmaları ile yeni sosyal yaşam alanları da ilçeye kazandırılıyor. Melikgazi Belediyesi tarafından iki bin on beş yılından itibaren yapılan çalışmalarda seksen blok bitirildi. iki bin on dokuz yılından itibaren ise altmış altı bloğun yapımı ve proje süreçleri devam ediyor. Toplamda tamamlanan ve tamamlanacak projeler kapsamında yüz kırk altı blokta üç bin dokuz yüz altmış üç hak sahibinin rızası alınarak anlaşma yapıldı. Kentsel dönüşüm çalışmaların sonucunda altı bin üç yüz seksen dokuz adet bağımsız bölüm hayata geçirilecek ve yaklaşık otuz iki bin kişinin sağlıklı, depreme dayanıklı konutlarda ve sosyal çevrede ikamet etmesi sağlanacak. Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.